Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikteyim arkadaşlar. İkinci hesabımdayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. İkinci hesabıma tavşan pin aldım arkadaşlar. İndirimde otuz dokuz taşa satılıyordu arkadaşlar. Ben de bir alayım dedim. kırk bir taşım mı ne vardı işte vardı, birazcık aldım. İki taşım kaldı şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar bu hesap kostüm manyağı bir hesap yapacağım demişim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size önemli bir şey diyeceğim arkadaşlar ve arkadaşlar elli dokuz abone sonra yani elli abonede arkadaşlar yirmi beş T L'lik Google Play kod çekilişi yapacağım arkadaşlar. Yani dokuz abone yükseltirseniz hemen yapacağım arkadaşlar yirmi beş T L'lik. Biliyorsunuz arkadaşlar yılbaşı geliyor şimdi arkadaşlar, oyununda bir güncelleme gelecek. Bir on dört Aralık'ta mı arkadaşlar? Ee, oyuna son kez gelecek olan kostümler var arkadaşlar. Ee, Noel Baba Mike, Kırmızı Burunlu Nita, ee, bir de arkadaşlar Elf Penny gelecek arkadaşlar. Son bir kez gelecek arkadaşlar. Seneye gelmeyecekler. Yani bu Play kodu kazananlar arkadaşlar, mesela az bir elmasınız kaldı. Onu, onu almak istiyorsunuz. Gelirsiniz otuz taş çekersiniz buradan arkadaşlar. otuz taş çekersiniz. Alırsınız arkadaşlar yani. Ve arkadaşlar yüz abonede de elli T L Google Play kod çekilişi yapacağım arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Yani kanal kırk ikiden kırk bire düşüyor arkadaşlar. Yani e, üzüldüm arkadaşlar biraz. E, dokuz abone daha abone dokuz kişi daha abone olursa arkadaşlar çekiliş başlayacak arkadaşlar. yirmi beş T L Google Play kodu arkadaşlar. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu like atıp kanala, kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bye.